Arts was popping my G.
Baltimore, İzmir, Ghostface Kilas, Barbekü grill ya da mangal Şivas, Kamyon tır çeke kangal Sivas, Atlanta trap arabesk var biraz. Spotify, YouTube, bonservis al. Turne ve yollar, konser plan. TV'de kurtlar, son ses biraz. Eski bölümler, konsey filan. İstanbul, İzmir, şuradan şura. İki bavul Fendi, Berlin, Kudam. Verdim coşkuyu her şarkıda. Çok memnun oldum Ferhat Yılmaz. Ferhat Yılmaz, Ferhat Yılmaz, Ferhat Yılmaz. Çok memnun oldum Ferhat Yılmaz. Ferhat Yılmaz, Ferhat Yılmaz, Ferhat Yılmaz. Çok memnun oldum Ferhat Yılmaz. Kamyon tır çeke kangal Sivas, Atlanta trap arabesk var biraz. Spotify, YouTube, bonservis al. Turne ve yollar, konser plan. İstanbul, İzmir, şuradan şura. İki bavul Fendi, Berlin, Kudam. Verdim coşkuyu her şarkıda. Çok memnun oldum Ferhat Yılmaz. Ferhat Yılmaz, Ferhat Yılmaz, Ferhat Yılmaz. Çok memnun oldum Ferhat Yılmaz. Ferhat Yılmaz, Ferhat Yılmaz, Ferhat Yılmaz. Çok memnun oldum Ferhat Yılmaz.
M6 is whipping this one up for me.
I miss you down.
I Tifo made this one.
Bunaldım, kanalı bulamadım. Manzara kuş bakış istiyor aşağıda fight. Ne yaptım engel olamadım. Cepleri paraladım, memuru duramadım run. Insta'da beş karı ikisi Jamaikalı çakalsa baby take the pride. Vurunca kayıt alıp bekledim hater her topa fake atıp vurdu smaç. Kralı da gelse takılırız bazen. Herkesin canı bir mermide zaten. Çözümü görüp de çözemedim bazen. Gözümün önünde canlanır halen. Gördüğün antrikottan ibaret. Canlı sıcak ve de kanlı emanet. Dogo'ya da sordum yok dedin alet. Gösteri varsa da toplanır mahalle. Sigaraya kalınca baby yok derim acımadan burada bir dengin yok. Uzaklara dalınca beynim gösterim iyidini senden eminim dar. Bu takımım janti lisede kantin elinde pumpkin ball. Bayağı bir narsist Spotify artist piyasanın bir senede katili ol. Herkesin sevdiği sevilmeyen olmaz. Sevilmeyen adamsa yıkabilir ortak. Orta yerinden kaldırıp kontak kurmadı kimse de bulunmadı ortak. Kralı da gelse takılırız bazen. Herkesin canı bir mermide zaten. Çözümü görüp de çözemedim bazen. Gözümün önünde canlanır halen. Gördüğün antrikottan ibaret. Canlı sıcak ve de kanlı emanet. Dogo'ya da sordum yok dedin alet. Gösteri varsa da toplanır mahalle. Sigaraya kalınca baby yok derim acımadan burada bir dengin yok. Uzaklara dalınca beynim gösterim iyidini senden eminim dar. Bilemem kim keke kim genk bir anda isterim ben gelelim denk. Düşmüşüm dillere tek tek 50 gram tek çantada backpack. Üst üst dosya seçenek doktor vermedi reçete. Yürüdüm hepsini bilerek dönemin içinden geçerek sikerek. Eskidi kamel kamel karıştı kafası kapattı kamel. Yürüdük birader kanter gösteri yapmadı kalındı kartel. Kaos kaos silahınız mouse yüz yüze gelince dersin pause. Takılı bir tarz katana bir tarz. Ders veren kendisi mesleden gücü tribal. Ornitoring biri sokakta Don Toliver gibi cigaraya düştü. Kurtaralım dedik bin palavra elmaslara düşkün. Dur, dur, dur dedim abi bir şey unuttum söyleyip uçtum. Manitanı sikmeden atmadım üçlük.
No duyguya yazalım.
Not defteri var Eray hani bilgisayarda.
Gelince yanıma tabii kaçması güçtü.
No duyguya yazalım.
Kralı da gelse takılırız bazen. Herkesin canı bir mermide zaten.
Olur ha.
Çözümü görüp de çözemedim bazen. Gözümün önünde canlanır halen. Gördüğün antrikottan ibaret. Canlı sıcak ve de kanlı emanet.
The Best'i sil oradan.
Dogo'ya da sordum yok dedin alet.
Niye?
Gösteri varsa da toplanır mahalle.
Aha Kur'an.
Buradan sileceğim ya zaten. Bu ne oğlum, böyle kura mı olur?
Aşağıdaki şeyden büyütürsene.
Ya Eray.